Herkese merhaba. AliExpress'ten paketlerim geldi ve sizlerle birlikte açmak istedim paketlerimi. Önce şu küçük paketten başlamak istiyorum açmaya. Bakalım ne çıkacak içinden. Birçok bir şey sipariş verdim. Evet. Paketimizden e, seyahat için e, pasaport koyma, bilet koymak için, harita koymak için gerekli olan bir çanta istemiştim. O çantam geldi. Beklediğimden de kaliteli geldi. Dışı bakalım içine nasıl açacağız. Evet. İçi de çok güzel. Şöyle koymak için cepleri var. Şöyle bir fermuarlı gözü var bu tarafta. Burada normal cebi var. Burada böyle bir arası var. Bir, iki, üç tane de göz burada var. Birazcık şurada biraz sıkıntı var gibi ama o ip kaçığı onda da hallederiz. Bir sıkıntı yok yani. Burada kalem koymak için çok güzel. Bu, hatta dışında bile yer varmış. Süper. Çok beğendim. Kumaşını falan bu kadar kaliteli beklemiyordum. Bayağı da büyük geldi. Birinci paketimiz bu. İkincisinden ne çıkacak bakalım. Makasla açacağım. Köşesinden bunu sarmışlar. Evet. Bunda da bir tane seyahat için yine bir çanta aldım. İçine her türlü her şey koyabilirsiniz. Kozmetik koyabilirsiniz. Şuradan bir tutacağı var. Çamaşırı koyabilirsiniz. Böyle. Sıradan bu nereye yapışmış? Buraya yapışıyor. Böyle koyabilirsiniz. Böyle iki tane burada gözü var. Çok güzel, deseni de harika.
Bir tane çanta organizatörü aldım. Çantamın içi çok dağınık olduğu için toparlasın diye. Şöyle buradan tutmalı. Arada bir ayrı gözü var. Buralardan çıt çıt koymuşlar. İsterseniz açıp da kullanabilirsiniz. bir, iki, üç, dört tane önde, iki tane büyük gözü var. Yine aynı şekilde iki tane büyük, dört tane büyük ön arka tarafında fermuarlı gözleri var. Çok büyük gelmedi. İyi oldu. Diğer küçük çantalarımı da kullanabilirim. Yani çok büyük gelseydi her çantama girmezdi. Bu çok güzel oldu. Rengi de çok güzelmiş. Burada ne çıkacak bakalım. Bunlar tabii e, kaç günde geldi bana şu anda. İşte bir ayı buldu neredeyse. Hmm, korumak için ayrıyeten bir poşet yapmışlar. Evet. yirmili fırça setim geldi. Yalnız bu yirmili fırça setimi ben daha büyük boylarda bekliyordum. Çok küçük geldiler. Şöyle yapalım. Bir dakika. Önce şunu da açayım. Yine seyahat için iç çamaşırı koymak için bir e, çanta aldım. Öbürüne şampuan falan da koyabilirsiniz. Bu böyle. İçine iç çamaşırınızı koyabiliyorsunuz. Böyle gözleri var. Ekstradan e, şeyler de var. Hmm. Buraya yapıştırılı yine. Buraya yapıştırabiliyorsunuz. İçine özel eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Bu çok güzel. Fırça setim yirmi taneydi içinde. Daha büyük bekliyordum ben fırçalarını. Çok küçük geldi fırçalar. Tabii bunların fiyatlarını da söyleyeyim öncelikle. Bunu yedi lira civarında aldım. Bunu da sekiz lira civarında. Aynı şekilde bu da dokuz liraydı. Bu da sekiz liraydı. Fiyatları böyle. Yani ortalama. Şöyle bir şey var. Yine aynı çantadan bir sürü satıcı da bulabilirsiniz. O dönem, o ara hangisi indirim yaptıysa ondan al, alabilirsiniz. Şey yaptım ben. E, mesela daha çabuk gelsin diye ikişer ikişer ürünleri öyle şey yaptım. Siz de Böyle yapabilirsiniz. Ama fırçalar çok güzel. Çok kaliteli. Hmm. Evet. Yumuşacık. Şunun biraz daha büyük olmasını isterdim. Her çeşitten gelmiş. Eyeliner fırçası, allık fırçası, far fırçası. Bayağı da kaliteli şeyleri, tahtaları. Şöyle göstereyim. Kaliteli, renkleri de çok güzel. Kaş fırçası. İki tane eyeliner fırçası var zannedersem. İki tane böyle bir hmm, yassı, birisi çok ince, birisi kalın fırça var. Bunu rimel sürmek için de kullanabiliriz. Yine daha bu küçük boyutu var. Farlar için böyle sünger uçlu göndermişler. Hepsini bir anda kullanmam tabii. Eskidikçe parça parça kullanabilirim. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.